Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün öğreneceğimiz türkümüzün ismi Ağrı Dağından Uçtum. Ee, türkümüz dört dörtlük. Gene başta si bemol iki notası kullanılıyor. Ama burada e, si bemol iki yerine bemolü ok işaretiyle yukarıya doğru göstermiş. Ee, bunun nedeni ara ses olduğunu göstermek için gene si bemol iki olarak bildiğimiz notayı çalacağız. Başta e, fa diyez üç var. Gene diyez üçü de aşağıya doğru okla gösterilmiş. Fa diyez üç ile başlıyoruz. Sonra orta tel solu çalacağız. Ee, dikkat etmemiz gereken başka bir şey. En sona geldikten sonra başa dön e, yazısı var. Tekrar baştan sona kadar e, çalacağız. Solfej yapıyoruz. Hazır beraber. bir, iki, üç. Fa, sol, la, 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 si, do, re, si, re, re, do, do, la, si, do, la, do, do, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 si, do, re, si, re, re, do, do, la, si, do, la, do, do, si, si, la, la.